Konuşmak kefiliz. İsrail'i boykot etmemekte kefiliz. Biz bunların hepsine kefiliz. Aykırı partner parçalanmasına kefiliz. Biz hepsine kefiliz. Biz hepsine kefiliz. Biz hepsine kefiliz. Biz hep bunların hepsine kefiliz.
Beş dakika siz verecek değilsiniz. Siz çıkın canım.
Meclis Başkanı ara ver.
Hayır ara ver.
Oturup çay içmişliğin yok. Neyine kefilsin?
Ne?
Bir tanesine oturup çay içmişliğin yok. Neyine kefilsin?
Neyine?
Kimin kime kefilsin de bu
Ben sizin liderinizin söylemini söylüyorum. Kefilim. Onun hesabını sormazsan anamdan emdiğim süt burnumdan geldi.
Tamam mı?
Kefilim.
Devam et. Devam et. Devam et. Devam et. Devam et. Biraz daha ağzını aç. Aç biraz ağzını. Açsana.
Ona ben karar veririm. Ona ben karar veririm.
Kurum içerisinde yapılmaz. Lütfen bu konuda birbirimizin şu meclisin, halkın bizden beklendiği bir görevi yapalım. Eleştireceğiniz yerleri eleştirin, dikkate alınacak bütün noktaları devam edelim. Tamam, dinleyeceksik ama o zaman şu anda gündem dışı maddelerle ülke siyaseti. Bu gündem değil.
Eleştiri konuları geçildi.
Peki, bitirsin madem. O zaman şu anda gündem dışı
Bir, bir cümle daha, bir cümle daha gündem dışı madde Faaliyet programıyla ilgili eyvallah.
gündem dışı, gündem dışı Getirin, değerlendirelim, başımız gözümüz. Tamam.
Sessiz olun.
Arkadaşlar bakın o zaman aynı tutarlılığı gösterin. Biz, biz gündem dışı konuşma almak istediğimizde aynı şeyi yaptınız. Mahmut Bey, biz bayramı ya da daha öncesindeki Ramazan'ı kutlamak istediğimizde gündem dışı konularda konuşunuz dedi. Biz de saygımızdan bekledik. Fark ettim, bu gündemle alakalı yok. Burada gündemle alakalı bir cümle yok. Lütfen. Gündemle alakalı şeye gelsin eyvallah ama bir cümle daha gündem dışı madde konuşmayı konuşturmayın.
Ali Bey, konuyla ilgili konuşmanızı tamamlayın. Eleştirileriniz hakkında.
İş yerlerini açarak boykot çağrısına destek vermeyen
Arkadaşlar, arkadaşlar yapmayın. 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 Yapmayın ya. Yapmayın. Yapmayın. Yapmayın ya. Son maddede dinleyeceğiz. Son maddede dinleyeceğiz.
Gün, gündem dışı konunu, gündem dışı konunu son maddede dinleyeceğiz.
Bize lütfen, Himmet Bey bir dakika.
Özür dilerim.
Ali Bey lütfen bize almamız gereken bir ders varsa biz mutlaka eksikleri tamamlayalım.
Şimdi bir dakika ya. Masaya vurmayı vurursa biz de vururuz. Onu dinlemek istemiyoruz.
Vurun, siz de vurun, vurun.
Öyle bir şey yok. Masaya vurma yok.
Vurun. Ne demek yok?
Biz vurmadık. Öyle şey yapma yok.
Ne demek yok?
Tamam mı?
Ne demek yok?
Zamanında siz de yaptınız.
Hayır.
Biz çıktık dinlemedik.
Tamam.
Masaya vurma falan biz öyle şey duymak istemiyoruz.
Şu anda arkadaşlar konumuz buraya
Arkadaşlar.
Sayın Başkan, haklısınız haklısınız biz bunu konuşmuyoruz.
katkıyı alalım. Buraya katkıyı alalım.
Burada masaya biz hiçbir zaman vurmadık. Kimse de vurmasın masaya.
Ama bakın şu andaki konu konu gündem dışı
Vuracağız.
Himmet vuracağız lafı bak.
gidiyor. Uyarı verdik.
Vuracağız. Mahmut Bey vurdu. Mahmut Bey vurdu.
Dinlemiyorsanız, dinlemek istemiyorsanız çıkın.
Kamera kayıtlarından çıkartırsınız. O bizim yöntemimiz değil.
Siz deyin o zaman.
Hayır. Biz gündemle alakalı konuşursa dinleyeceğiz. Eğer gündem sonrası konuşmak istersen de dinleyeceğiz. Onu da varız.
İşyerlerini açarak boykot çağrısına destek vermeyen
Tekrardan arkadaşlar yapmayın, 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 yapmayın. Biz kefiliz. on yedi yirmi beş Aralık'a kefiliz. Erdoğan Bayraktar'ın canlı yayında Başbakan istifa etsin demesine kefiliz. Mavi Marmara'nın niye gittiler sorusuna kefiliz. İsrail'i boykot etmemesine kefiliz. Biz bunların hepsine kefiliz. Ankara'yı kartal parçalanmasına kefiliz.
Meclis Başkanı beş dakika verdi. Beş dakika verdi.
Biz hepsine kefiliz. Biz hepsine kefiliz. Biz hepsine kefiliz. Biz hep bunların hepsine kefiliz.
Beş dakika verdi.
Beş dakika siz verecek değilsiniz. Siz çıkın canım. Çıkabilir.
Meclis Başkanı ara verdi.
Hayır ara ver.
Tanesinde oturup çay içmişliğin yok. Neyine kefilsin?
Ne? Kim dedi?
Bir tanesinde oturup çay içmişliğin yok. Neyine kefilsin?
Neyine?
Kimin kime kefilsin de bugün kefilim diye hava atıyorsun?
Ben sizin liderinizin söylemine söylüyorum. Kefilim. Onun hesabını sormazsam anamdan emdiğim süt burnumdan gelsin der liderinizi kefilim.
Tamam mı?
Kefilim.
Gel hadi gel. Hadi gel. Gel lan buraya. Bir dakika ya. Sen kimi tutuyorsun lan? Bir dakika ya. Ya bana
Ona ben karar veririm. Ona ben karar veririm.
Kimse kendini olmaz. Yanlış. Adam gel diyor, gel diyor. Gel.